Akıllı telefonlarda ekran boyutu ne olmalıdır? Bu konu tamamen sizin vereceğiniz karara göre değişebilen bir özellik. Ki zaten teknoloji satın alırken nelere dikkat etmeli e, konu ana başlığımızda, eğitim başlığında da anlaşılacağı gibi teknoloji almaya çalıştığınızda tamamen sizin kişisel isteklerinize göre e, elektronik cihaz tercihi değişebileceğinden dolayı özelliklerde de aynı durum geçerli. Ekran boyutu sizin istediğiniz duruma göre değişir. Örneğin iş için kullanıyorsanız ve büyük ekrana ihtiyacınız varsa e, genelde dört buçuk inç, dört nokta üç inç ve yukarısını kullanmanız, yani dört nokta üç ile beş, beş buçuk civarı arası kullanmanız, e, işinizi görecektir. Fakat aynı zamanda ekran büyüdükçe taşıması da daha zor olacaktır. Cep, cep telefonu olarak düşündüğümüzde tabletlere göre tabii ki küçük olacak ama cep telefonu olarak düşündüğümüzde e, daha e, az taşınabilir olacaktır. Ya da taşıması zor olacaktır. Çünkü ağırlık olarak çok fazla fark etmeyecektir. Örneğin Samsung'un Galaxy Note olarak başlattığı beş inç ve üzeri, beş inç ile altı inç arasındaki ekran boyutları yarı tablet yarı e, akıllı telefon olarak çıkan cihazlar e, ilk başta çok fazla rağbet edilmez diye düşünüldü. Fakat e, on milyonun üzerinde sadece Galaxy Note'un sattığını e, haber sitelerinden duyuyoruz. Bu da on milyon kişinin böyle bir ekrana ihtiyacı olduğunu gösteriyor. E, çünkü telefon tamamen ihtiyaçla ilgili bir konu olması sebebiyle ekran boyutu da tamamen ihtiyaçla ilgili bir konu. Örneğin iPhone'un e, dört S ve öncesi versiyonlarında ekran boyutu üç buçuk inçti ve e, ciddi anlamda küçük kalmaya başladı. Şu an iPhone beş ile birlikte beş inçe, dört inçe çıkarttılar ve dört inçte e, çoğu insan için yeterli olmayabiliyor. Fakat telefon olarak kullanıp iş dışında kullanıp veya iş içinde kullananlar da e, tabii aynı şekilde e, devam edebiliyor. Fakat küçük ekran isteyenler dört inç yeterli. Yani üç buçuk ile dört nokta üç arası e, cep telefonunda akıllı telefonu kullanıp e, işini yapmak için aynı zamanda daha taşınabilir. E, ceplerindeki herhangi bir yere, e, örneğin kot cebine veya eşofman cebine koyabilecek şekilde de rahatlıkla e, boyutları uygun olabiliyor. üç buçuk inçin altı çok fazla bulunmasa da e, zaten üç buçuk inçin altı da çok fazla küçük olması sebebiyle ancak klasik telefonlarda üç buçuk inçin altı kullanılmaktadır ki bu tercih edilmelidir. Eğer cep telefonunun dışına çıkmasın, çok fazla büyük olmasın istiyorsanız üç buçuk ile dört nokta üç inç sizin için yeterli olacaktır. Ama e, iş için kullanıyorsanız ve ekran büyüklüğü sizin için önemliyse, biraz daha büyük olsun diyorsanız dört nokta üç ile beş nokta üç arasındaki ekran çözünürlükleri sizin için doğru olacaktır. Fakat beş inçin üzerine çıktığınızda e, ekran artık yarı tablet hale dönüştüğünü de e, hatırlatmak isterim. Fakat ağırlık olarak, incelik olarak herhangi bir şey fark etme, fark etmese de ya da e, ciddi anlamda bir fark olmasa da Ee, ekran boyutu beş nokta üç ve üzerine çıktığı andan itibaren onun yarı tablet olduğunu da mutlaka e, dikkate almanız lazım. E, tüm ceplerinize rahatlıkla sokamayabilirsiniz. Elinizde tutarken telefon görüşmesi daha zor olabilir. Fakat e, cep telefonunda interneti kullandığınızda veya e, Samsung Galaxy Note'unda olduğu gibi kalem kullandığınızda bu ekranın avantajını da çok fazlasıyla görebilirsiniz.